Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz tüm toy box'ları açacağız. İlkinde başlayalım. Hepsini açması birazcık tek tek zor olacak. Ama deneyeceğiz. İlk oyuncağımızı bundan çıkarabiliriz. Bildiğiniz üzere her toy box'ta böyle oyuncakın yanında sakız da çıkıyor. İlk oyuncağımızda ne varmış? Oyuncak açmak çok çok zor. İlk oyuncak çıkmıyor. Ha. Bakalım ilk oyuncağımızda bir tane şöyle bir şey varmış. Çanta gibi bir şey. Ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Ama galiba çanta gibi. Nasıl bakayım be. Evet, galiba anahtarlı çanta ama anahtarı nerede? Anahtarı nerede yani? Bu mu? Hiçbir şey, çok saçma bir oyuncak. Bakın. Şimdi şöyle koyayım. Bir tane daha açalım. Bu nasıl bir şey? Burası düz bir şey benziyor. Bakalım. Müzik hapishane gibi bir, işte böyle bir şey işte. Bakın. Bunu da koyalım buraya. Sonra bunu açalım. İçinde mermi gibi bir şey var. Mermili oluyor ya, onun gibi. Flüt müt bir şey anlamadım. Bakalım. Ne diyormuş? Tam da üstüne basmıştım. Tam da flütmüş. Ama nasıl takacağımı pek anlayamadım. Galiba böyle, evet. Nasıl ya? Nasıl takacağımı hiç anlamadım. Galiba şöyle. Çok saçma bir sesi var. Kuş sesi gibi. Burada bir kelebek gibi bir şey var. Çıkartayım. Sticker da var. Bu labirent de daha önce çıkmıştı bana. Takması birazcık zor.
Bunu hemen biliyorsunuzdur bunu. Böyle bir tane labirent. Bazı şu baloncuk tüplerinde var ya, oluyor bazen labirent çıkışı çok güzel oluyor. Onlar gibi işte. Bu da küçük labirent. Şuradan takıyorsunuz. Ben göstereyim size. Şuradan da çıkıyor işte. Çok boş bir oyuncak. Böyle. Hani açayım. Şunu bir tane daha açayım. Kalem gibi bir şey. Galiba kalem. Galiba kalem. Kalem mi bakayım? Mıknatısı kalem şekli. Ama en azından mıknatıs olarak kullanabilirsiniz iki parçayı. Kalem gibi. Diğer oyuncağa geçelim. O şunu ben atayım şöyle. Bundan devam edeyim. Güzel bir şey gibi gözüküyor. Ha. Kilit, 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 kilit. Arkadaşlar kilit çıktı bana. Şu anda. Öylesine boş bir şeymiş. Boş bir şey öylesine. Böyle eğlenceli bir kilit. Ben de gerçekten kilit yok falan zannettim. Şimdi ya yine mi aynısı? Yok artık, şansıma bak. Şunları yine koyayım. Arkadaşlar umarım farklı bir şey çıkar. Ha, bunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım, umarım güzel bir şeydir. Saçma da duruyor arada. Hiçbir şey anlamadım ben bundan. Çok saçma bir şey. Yüzük gibi bir şey bu. Bunun ben tek anladığım yüzük. Bence. Çok saçma bir oyuncak. Hani yine aynı flüt. Yine aynı flüt. Ben bunları tanıtmayayım yine. Takayım geçeyim. Takıp geçeyim. Tak. Bu da yeni bir eşyamız var. Yazıyor mu?
Bence bilmiyorum ne olduğunu. Tamam. Şu yine aynı. Şu yine aynı. Bu sefer farklı bir şekilde. Böyle. Bu da farklı. Uzaylı gibi. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Ama çözeceğiz. Aa! Bak şöyle. Çok sevdim ben bunu. En sevdiğim bu benim. Şu anda. Aa. Şunu deneyeyim. Bu ne? Mevzu mu? Hiçbir bunu gram anlamadım. Bu ne? Hiçbir şey yok. Ama daha çok Ö harfine benziyor. Ö. Şimdi bunda sayı var. Bu metre gibi bir şey. Metre, metre. Metre gibi bir şey bu. Tahmin edelim. Bu çok uzun bence ya yapması. Ben bunu yapmayayım ve saçma. Bu uzunluk ölçüsü ya. Ben daha gerçek ile ölçeyim daha iyi. Deterjan bulduk arkadaşlar. Umarım güzel kıyafetleri yıkarız. Deterjanla. Yine bir tane farklı bulduk bu sefer. Zar. Zar. Daha sonra alırım ben zarı. En son 4 tane kaldı bakın. Tamam. Şunları da alayım, ne olduğunu hiç. Bu ne? Bakayım. Hesap makinesi mi? Ne mi hiç belli değil. Ama ben bunu da sevdim. Aa bak. Arkadaşlar 1 artı 5. Bakın kaldı 5. Ama ben bu değil, bölme işlemini alacağım. Çünkü toplamı çok kolay. Oldu. Bu ne? Çok saçma bir şey. Yine aynısı. Yine aynı kilit çıktı. Kilitten bıktım artık. Arkadaşlar bunların tanıtımı ve son olarak da bu.
Son olarak bu arkadaşlar. Bu mısır. Mısır kalem. Arkadaşlar en sevdiğinizi yazabilirsiniz yorumlara bunlardan. Hangisini? Bay bay arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir.